Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir gün annemle oyuncaklarımı oynayacak.
Evet, bugün Elif'le oyuncaklarıyla beraber oyun oynayacağız.
Anne, bunu tak.
Takayım mı anneciğim bunu? Ver anneciğim. Bunu böyle tut istersen anneciğim.
Bakın arkadaşlar, bak bunlar burada şimdi uyuyor.
Bunlar burada uyuyor mu kızım?
Evet. Bak şurada uyuyor.
Adı ne bunun anneciğim?
Ee, çiçek.
Ama hepsi mi çiçek olur anneciğim?
Hepsi çiçek olmuyor.
Elif çiçekleri çok sevdiği için bütün bebeklerin ismine çiçek katmış. Bu çiçek bir olsun o zaman.
Anne bunlar bunlar çiçek de bunun adı şey.
Bu da çiçek iki mi olsun Elif? <laughs>
<laughs> Anne bunun adı e, Nisa.
Nisa mı? Hangisi Nisa?
Bu.
Bu Nisa.
Bunun adı bu, bunun adı çiçek, bunun adı Nisa.
Bu da çiçek.
Evet.
Oyuncakların çok güzel anneciğim.
Anne bunun adı bunun adı şey e, Nis.
Elif bana oyuncaklarını tanıtıyor arkadaşlar.
Bun, bunlar şu da e, bunun da adı e, Nisa.
Bu ne anneciğim? Ama bunun, bunun ayağı kopmuş kızım. Nerede bunun ayağı?
<laughs>
Bir şey olmaz anneciğim. Böyle de oynanır değil mi kızım?
Böyle de oyun.
Evet.
Anne bunun adı da e,
Bunun adı ne?
burada. <laughs>
<laughs> Bulut orada ama anneciğim. Senin bulutun orada. Değil mi kızım?
Evet.
Aa, bu ne? Bak bu da çok güzelmiş Elif.
Bunun da adı Baba.
Baba. Bunun şapkasını takalım Elif.
Evet tamam. Anne hadi video başlayalım mı?
Anneciğim. Evet, çekiyorum ben seni kızım.
Hayır anne, oyuncaklarımda.
Tamam, oyuncaklarını da çekiyorum anneciğim bak.
Hadi hadi.
Bu ne?
<laughs>
Aa, bunun içinde neler varmış? Bu kutunun içinde neler var?
Bunu ne ne anne, bunu buraya koyar mısın?
Bu gardırobı herhalde.
Ne?
Bunun takımı yok değil mi? Hepsini kırmışsın anneciğim.
Anne. Kırmadım.
Nerede o zaman? Bu ne Elif?
Oyuncak.
Hmm.
Hayır. Bunun şeyi var ya, arabada.
Evet.
Bak sana göstereyim. Bebek arabası var ya, o kırıldı.
Evet anneciğim. Hadi oynayalım kızım.
Hadi. Ben konuşturayım mı?
Evet, konuştur. Bu ördeğin mi senin?
Evet ördek. Anne ama boyadım. Çünkü daha güzel olsun diye.
Evet anneciğim.
Bunu da böyle dizelim.
Evet. Bir dakika. Bunu şu şekilde yapabilir miyiz Elif?
Yapabiliriz.
Evet.
Bu da şurada kalsın.
Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Çiçek miydi adı?
Çiçekti.
<laughs> Çiçek miydi adı bunun?
<laughs> Evet.
Merhaba, benim adım Çiçek. Elif'in en yakın arkadaşlarından bir tanesiyim. Sizlerle tanışmak istiyorum. Değil mi Elif?
Evet. Evet.
Sen de onu konuştur istersen.
Anne bu çok küçücük.
Küçük, tamam küçük olsun anneciğim, konuşturabilirsin.
Merhaba. Arkadaşlar.
Merhaba, neden konuşmuyorsun?
Utanıyorum çünkü.
Niye utanıyorsun ama?
Um,
Evet, seni dinliyorum.
ama benim, benim adım da
Evet.
neydi adı?
Çiçek miydi? Çünkü hepsi çiçek olduğu için. Hoşça kalın. Ben sizi çok sevdim.
Evet.
Lütfen bizim kanalımıza abone olur musunuz arkadaşlar?
Evet.
Elif'le size güzel videolar atacağız. Değil mi Elif?
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Evet, şimdi sıra sende.
Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. <laughs> Anne.
Evet, biz bunun şapkasını katmadık Elif.
<laughs> Nerede?
Bak şapkası buradaymış anneciğim.
Takalım mı?
Evet, takalım anneciğim.
Anne. Tamam.
Çok tatlı bir bebeğin var Elif.
<laughs> Anne daha güzel.
Ben bunun ismini buldum aslında, biliyor musun?
Ne bu?
Bunun ismi Kiraz olsun bence. Sence Kiraz olsun mu bunun ismi?
Olsun. Aa, bunun da adı domates olsun.
Tamam, onun ismi de domates olsun.
Bunun
Bunun ismi de Kiraz olsun.
bunun da adı şey olsun. Anne bunun adı da e,
Senin çok güzel ayıcıkların var Elif.
salatalık olsun.
Bunlar bence ikisi arkadaş olsunlar. Birbirlerine çok benziyorlar değil mi?
Evet. Evet. Çünkü Seyman Apo aldı amcam.
Evet, teşekkür ettin mi sen amcana?
Teşekkür ederim amcacığım. Atacağım mı dolma? Ona da
Bu ne Elif?
ne? Merhaba. Merhaba. Aksesuar alalım mı? Alalım. Hadi gel öpüşelim. <laughs> Aa, bu da merdiven.
Evet anneciğim.
Bunlar da burada dursun.
Hı hı.
Burada dursun.
Odam var. Bunu
Evet Elif bak papatya gördüm Elif, görüyor musun?
papat papatya yanlarına güzelsin.
Evet bu papatya.
Anne bunlar burada kalsın. Tamam mı?
Hadi Elif arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Söylemek işte.
Evet seni dinliyoruz.
Arkadaşlar kanalıma katmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kapatıyorum. Ne Arkadaşlar hadi oynamaya devam ediyoruz. Değil mi anne? Bay bay arkadaşlar.